Kabus Gamingtr'den herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Mehmet Berke. Bugün sizlerle Minecraft Hardcore serisinin ikinci bölümündeyiz. Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son o de Village'den gelmiştik. Bir de video çok uzun olmuş. Sonradan baktım. Bayağı bir 30-33 dakikalık videoymuş. Neredeyse. Heh. Şunu bir etleri bir koyalım da pişsin. En son demirler pişiyordu, bitiyordu diyorum. Evet, bunlar pişsin böyle. Bayağı bir yemeğimiz olacak. Şimdi bu demirlerle ne yapabiliriz? İlk önce bir ben şöyle kısa olarak şöyle bir armor yapmak istiyorum. Bir de pickaxe yapıp bir de şey yapacağız. Çünkü maden tarzı, kısa maden gibi yerine gideceğiz. Ha, burada da varmış. Full iron set olabiliriz belki. Dur. Bot yaptık. Bunu giy. Eğer donu yaparsak 5 tane koy. Okey. Bunu da giy. Tamam. Kafalı fazla gerek yok ama onu yapmayacağız. Onu 5 tane harcayacağımıza göre. Buradan böyle yapacağız. Bunu da böyle arkadaşlar. Şimdi bir tane böyle. Dur. Evet, demirler tam yetti. Şunu şöyle dur. Şöyle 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 şöyle. Şu gerekmez herhalde. Öyle düşünüyorum. Tamam. Bunu al. Şimdi bu buğdaylardan ekmek yapalım mı? Aynen yapalım. Ya da hayır, bunlardan inek falan çağırabiliriz. Bunun bir 3 tanesini kullanacağım. Gerisi kalsın. Şöyle bunu da buraya koyalım. Bunu alalım. Bunu koy, bu gerekmez. Şu blokları alalım. Falan filan. Tamam. Dur. Şundan bir kafalık yapayım en azından. Güzel ya. Güzel başladık gerçekten. Ben şey oluruz diye, ölebiliriz diye bir şey fazla şey yapmamıştım ama güzel. Gerçekten güzel. Şimdi güneş tepenin olduğu yerlerde. Bir village neredeydi? Şurası lan mıydı? Bizim ev şurasıydı değil mi village? Yani şuralarda bir yerde village vardı. Hatırlıyorum. Hatta şurada mağara varmış. Bir village'e bakacağım arkadaşlar.
Yine village orada. Okey. O gördüm ben. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Biraz hasta gibiyim. Boğazlarım ağrıyor. Videoda sesim garip çıkabilir. Kusura bakmayın. Ben buradan almıştım ama. Neyse. Ya dur. Neyse tamam. Siktir et. Devam. Come on. Şu kütüphane var mıydı burada? Dur, kütüphane olması lazım. Kütüphanede kitapları alıp şey edebiliriz. Burası fazla büyük bir village değil ya. Onu fark ettim de. Gerçekten fazla büyük bir village. Şurası ravin gibi bir yer mi? Oğlum güzel mağara da var ha. Bak. Demir bulduk da dur. Bizim kömürü meşale yapmamız lazım. Böyle yapıp kömür toplayalım. Öyle meşale yapalım. En önemli şeylerden birini unuttuk zaten. Heh, kömür bulduk. Canavar falan gelmesine dikkat ediyorum da. Tamam. Allah! Hayır! Kaç! Amına kodum. Tövbe tövbe. Pardon, kusura bakmayın arkadaşlar. Ha, iyi ki de dikkat edelim dedik. Zombi sesi falan geliyor ama. Şu an çok tırsıyorum. Ölürsem sayarım. Vallahi çok kötü sayarım. Çok ciddiyim bu konuda. Dur ya. Burası güzel maden gerçekten. Maden falan güzel yani. Gerçekten ciddiyim. Artık bir de sabah olduğu için saat şu an 9.30 falan. O yüzden fazla bağıramıyorum. Videoda sesim az çıkarsa kusura bakmayın. Dıdırın. Ya bir geçeyim hadi. Arkadaşlar su kaynağının olduğu yere meşale koyduğunuzda sonra o zaten kendine gelir. Suyu kapatıyor. Ama bir blokluk olan yeri sadece, onu da söyleyeyim. Güzel demir falan bulduk. Güzel. Neden taş kazmayla kazdığımı şey yaparsanız demir şeyi fazla harcamak istemiyorum.
Evet. Kusura bakmayın, mesaj geldi. Videoyu kaçta başlattım? Büyük ihtimal şu an 31 geçiyor. 3 dakika falan olduysa 27'de başlattım. 28'de falandır herhalde. Aynen öyle bir şeylerdir. Güzel, fazla derinlere inmeyeceğim. Bir şuraya bakayım. Burada çıkabilir. Abi. Tim. Dı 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 dı. Allah vurmadı, bana vurmadı. Hayır. Yanıyorum. Lanet olsun ya. Hayır ya, lanet olsun. Yürü git lan. Sokuk. Şöyle yaparken blok hit yapmadı. Şu an çok tedbirli oynuyorum. Allah'ım. Şöyle. Şunu da kalalım. Hacı öleceğim diye ödüm kopuyor, yemin ederim. Allah. O küreklisin ha demek. Sen kime şekil yapıyorsun oğlum? Burada. Ah. Süper. Skeleton vardı orada. Büyük ihtimal orada spawn oluyorlar. Meşale koyarak ilerlemeliyim. Dungeon lan bu sanırım. Oraya bakacağım hacı. Orası %100 dungeon. %100 ya, %100. Ama da demir çıktı. Skeleton geliyor. Vurmadı. Allah. Nasıl arkadan vuruyorsun sen ya? Ne kadar saçma bir oyun şeyi ya. Skeleton'a ok çekmeden arkasından vuruyor. Bu ne lan? Bu kuyu herhalde ya. Biz köyün altında olabiliriz. Büyük ihtimal kuyudur orası. Çünkü o çıkışı vardı. Bizim meşale buradaymış.
Ya bir siktirip gider misin hacı? Siktirir misin bir ya? Şuraya şey yapacağım. Şöyle ha. Okey. Tamam. Güzel maden bulduk. Gerçekten çok güzel. Mağara mı maden mi ne boksa işte. Gerçekten güzel. Arkadaşlar beni desteklemek istiyorsanız aşağıdan beğeni butonuna tıklamayı unutmayın. <clears throat> Evet, burada bir şey yok. Okey. Tamam, bir saniye, kaç tane demir? O 58 demir çok iyi gerçekten. FPS düştü. Niye düştü? Yeter. Ana akşam oluyor. Eve koşmalıyım acilen. FPS düşmeye başladı, anlamadım. Lan F3'e bas. 249. Çabuk. FPS 20'lere düştü. Evim orada. Koş. Abi bana tecavüz edecekler. Ama koşabilirim. Ben yaparım. Yapacaksın lan. Hadi. Koş. Koş. Lanet olsun, koş. Hadi. Hayır. Orada zombi var. Oh, okey. Tamam. Tamam. Bitti. Okey. Bifteğimizi alalım. Bunları da koyalım. Hah, kömür yok. Oh be. Yat. Allah'ım iç içe geçtik. Çok oyun hatası oldu herhalde. Şu an içime yattım. Geberirsin böyle. Allah, kapıyı açtım. Allah'ım saçma saçma şeyler yapmaya başladım gerçekten. Burayı da aydınlattım. Burada zombi spawn falan olmasın yani. Ah, güzel. 58 demir, gerçekten güzel demir topladık. Biraz da bir kömür bulsak iyi olacak. Şu taraflarda ne var acaba ama? Ben bir şu ileri o madene gideyim de oradan bir kömür bulalım.
Gerçekten bu hardcore güzel, ben de sevdim arkadaşlar oynarken. İşte evi ne zaman büyütürüz tam bilmiyorum. Evi başka bir yere taşımayacağım da böyle o evi böyle büyüteceğim, böyle kırıp büyüteceğim gibi bir şey olacak. Aynı yer çünkü yeri güzel gerçekten. Village, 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 village. Burası maden gibi bir yer diyecektim, değilmiş. Bu gerçekten bu köy çok küçük ya. Dur şu furnace'ları alacağım ben. Boşuna taş harcamaya gerek yok. Orası bataklık. Maden şurasıydı değil mi? Aynen. Şuradaki kömürleri alalım da. Kömür, kömür. Kaz. Bu kadar yetsin ya. Şimdi şey yapmam gerekiyor. Şimdi ilerlersem ben aç gözlü biri olduğum için sıkıntı olabilir. Ya dur şuraya gidelim bir de. Aa, buradaki demirleri unutmuşuz ki biz. Koskoca demirleri nasıl görmediysem. <clears throat> Tıt tıt tıt. Hastır. Okey. Dungeon. Okey. Aman. O demir, eğer, ekmek, redstone, müzik diski, ip. Okey. Aslında çok iyi şeyler çıkmadı ama olsun. Yine de idare eder. Güzel. Ama mouse ara sıra kıpırdayamıyor. Çünkü mousepad'im dediğim gibi yok. Ben bir saniye arkadaşlar, şunu bir düzelteyim. Abi çok güzel ya. Abi süper ya. Abi undibah ya. Şunları kazalım. Şöyle. Al bunları. Aman şeyi artık hakikaten. Neyse gidelim ya. Farm mı yapsam diye düşünüyorum.
Gerçekten farm yapabiliriz. Dur. Merak ettim şunları da. 14 şeye bir zümrüt veriyormuş. Bak gerçekten iyi. Şuradan bir toplayalım. Zümrüt alalım. Alışveriş. 6 tane oldu. Aa, şurada da maden var. Bir oraya da bakacağım. Maden değil sanırım. Maden mi ki? Değildir. Değil. Neyse ya, eve gidelim. Kendimize bir kafalık da yapalım. Şu dere falan da var yanımızda, gerçekten çok güzel ya. Evimiz. Allah'tan Sübhanallah yazmışız bak. Yazmasam çok kötü yerlerde doğardım. <clears throat> Bir de şuralara gidelim. De. 28 geçe başladıysam bir 8 dakika daha çekeriz herhalde. Öyle düşünüyorum. Bir 11 tane daha demir, 12 tane daha şey var. Okey. 3 demir daha toplamıştık. Üstümdeki her şeyi boşaltacağım. Bu kadar boşaltabiliyoruz. Şu furnace'ları alalım. Üstüne bir şey konulunca açılmıyordu değil mi? Allah'ım dur. Bir saniye arkadaşlar ya, mouse'a bir şey oldu. Dur şunu kaldırmalıyız. Çok saçma bir görüntü oldu, farkındayım ama. Dur ben niye bunu boşalttıysam anlamadım. Dur. Harbiden ben niye bunu boşalttım? Olmadı işler yapmaya başladım. Ya bunu al. Bu kalsın. Bunu al. Bunu koy. Top bunları al. Bunu da koy.
Güzel ya, çok güzel. Undibah. <clears throat> Niye Undibah diyorsam anlamını da bilmiyorum ama güzel anlamını taşıyor sanırım. <clears throat> Bir de şuralara bakalım arkadaşlar. Oradaki de şuradan gittiğimiz yer zaten. Orada bir dağlık yerler var. Şurası da dağlık bir yer ama güzel inekler falan var. Gerçekten çok güzel yer. Dur biraz kum kazalım. Öbür bölüm ya da <clears throat> kusura bakmayın, boğazım kötü dediğim gibi. Cam yaparız bunlarla. Öbür bölüm ev yapmaya başlayacağım. <clears throat> Aa, boğazım. <clears throat> Şu da olsun. Okey. Videoyu bitireyim arkadaşlar. Evet, neyse arkadaşlar, sizlerle bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay.